Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Ee, Murat Anıl Medikal Akademi Mama'dan Pediatri Podcast'lerine hoş geldiniz. Şimdiki dersimiz solunum sisteminin fetal hayatta nasıl geliştiği ve bununla ilgili olası patolojiler. Evet, hepimiz biliyoruz ki solunum sisteminin gelişimi aslında fetal hayatta beş evrede tamamlanıyor. Birinci evre embriyonik evre, ikinci evre pseudoglandüler evre, üçüncü evresi kanaliküler evre, dördüncü evre sakküler evre ve son evre alveoler evre. Evet, birinci evre embriyonik evreydi. Genellikle gestasyonun dördüncü haftasında başlıyor. Gestasyonun altıncı haftasının sonuna doğru da pseudoglandüler evre başlıyor. Şimdi pseudoglandüler evre önemli çünkü bu dönemde trakea ile ön bağırsak birbirinden ayrılıyor. Bu dönemde bu ayrım iyi olmazsa işte burada bir konjenital anomali ortaya çıkıyor. Neydi bu? Trakeoözofagiyal fistül. Peki başka ne önemli? Yine bu dönemde toraks boşluğu ile abdominal boşluk birbirinden ayrılıyor. Eğer buradaki ayrım yetersiz olursa biz işte diyafragma hernilerini görüyoruz. Örneğin sol posterolateral bölgede yetersizlik varsa burada Bochdalek tipi konjenital diyafragma hernisi ortaya çıkıyor. Sol posterolateral bölgedeki e, herni. Tabi herni önemli. Şöyle önemli. Şimdi herninin yani diyafragma hernisinin olduğu bölgede akciğer iyi gelişemiyor. Yani akciğer hipoplazisi ortaya çıkıyor. Dolayısıyla herniler önemli burada. Şimdi bir diğer önemli bir madde daha var. O da sürfaktan. Sürfaktan ne zaman oluşur? Ama belki biraz daha makarayı geriye doğru saralım. Neydi sürfaktan hatırlayalım. Sürfaktan biliyorsunuz bizim alveollerimizin iç yüzeyini kaplıyor. Burada yüzey gerilimini azaltıyor. Böylece kişi nefes verdiğinde alveolleri tamamen kapanmıyor. Peki sürfaktan neden oluşur? Üç tane temel madde var. bir. Fosfolipitler. iki. Proteinler. Üç. Nötr lipitler. Peki fosfolipitler en büyük grubu oluşturuyor. Peki en önemli fosfolipit ne? Dipalmitoil fosfatidilkolin. En önemlisi bu. Sürfaktan proteinleri dört tip. Sürfaktan proteini A, B, C ve D. Bir de sürfaktanın içerisinde nötr lipitler vardı ki burada en önemli lipid kolesterol. Sürfaktan apoprotein A ve B ilk defa pseudoglandüler devrenin geç döneminde ortaya çıkıyor. Evet, burada ortaya çıkıyor.
Şimdi bir sonraki evre kanaliküler evreydi. Kabaca gestasyonun on altıncı haftasında başlıyor. Ee, işte on altı ile yirmi dört, hatta bazen yirmi sekize kadar da uzanıyor. Klasik bilgi on altı yirmi dört hafta arası e, ya da on altı yirmi altı hafta arası e, bu solunum sisteminin gelişimindeki kanaliküler evre. Şimdi ne oluyor burada? Bir kere burada bu bronş ağacı böyle bir boru gibi tübüler bir yapı şeklinde ortaya çıkıyor. Kendi içerisinde böyle yapısal parçalar ortaya çıkıyor. Hatta böyle bronşiyoller ve terminal bronşiyollerin lümenleri genişliyor. Bunların e, etrafında akciğer dokusunda vaskülarizasyon yani damarlanma oluşmaya başlıyor. İşte respiratuar bronşiyoller meydana geliyor. Bunların ucunda böyle artık alveol kesecikleri oluşmaya başlıyor. Bu kanaliküler devrenin sonlarında ancak solunum mümkün. Ancak o zaman solunum mümkün. Yani gaz alışverişi ancak o zaman meydana geliyor ki zaten bu gaz alışverişini sağlayan e, tip bir epitel hücreleri yani pneumo, yani pneumotos, tip bir pneumotositler e, bu yirmi altıncı haftanın haftada ortaya çıkıyor. Yine e, biliyorsunuz sürfaktanın salgılandığı hücreler tip iki alveoler hücrelerdi. Yine bunlar sürfaktan salgılamaya başlıyorlar. Tip iki alveoler hücreler. Artık böyle otuz ikinci haftanın sonlarına doğru da e, iyice alveol diyebileceğimiz terminal kesecikler ortaya çıkıyor. Ama unutmayalım, bu gerçekten matür yani olgun alveoller doğuma kadar gelişmiyorlar. Çok ilginç. yüzde doksan beş alveol doğumdan sonra matür hale geliyor. O zaman gelişiyor. Şimdi gestasyonun böyle yirmi altıncı haftasından sonra, yirmi dört yirmi altı haftasından sonra yeni bir dönem var ki bunun adı sakküler evre. Şimdi burada terminal hava yolları oluşuyor. Bu önemli bir şey. Peki neler önemli burada? Şimdi burada tabii terminal hava yolları oluşurken alveoller de böyle aralarında septasyon oluyor. Yani bölmeler ortaya çıkıyor. Bu alveollerin böyle bölme bölme ortaya çıkması, yani septasyonun zamanlaması, yani doğru zamanda olması, iyi bir şekilde ilerlemesi <clears throat> hormonların kontrolü altında. Burada bir endokrin kontrol var. Mesela tiroid hormonları alveoler septasyonu uyarıyorlar. Burada bir tiroid hormonları burada bir reseptöre bağlanıyor ve bu reseptör sayesinde fosfolipid sentezi artıyor.
Peki başka ne önemli bu alveol yapısının gelişiminde? Tabii ki glukokortikoidler önemli. Ne yapıyorlar? Alveola kapiller membranın gelişmesini sağlıyorlar. Glukokortikoidler alveola kapiller membranın gelişimini sağlıyorlar. Bu arada tiroid hormonlarının sürfaktan sentezi üzerine etkileri çok az. Bunu belirtmek lazım. <clears throat> Peki bu <clears throat> alveollerin gelişiminde, yani alveolarizasyonda asıl etkili ne? Aslında çok ilginç, buradaki asıl etkili faktör direkt fiziksel etkiler. Yani burada ne önemli? Ee, fetüs akciğeri içerisinde o amniyon sıvısının olması, bu amniyon sıvısının direkt fiziksel olarak yaptığı basınç, yani germe etkisi çok önemli. Ayrıca fetal solunum sırasında solunum kaslarının etkisiyle periyodik olarak bir kasılma bir gevşeme, periyodik distansiyon da önemli. İşte bundan dolayı mesela bir diyafragma hernisinde akciğer veya göğüs baskı altında kalırsa oradaki akciğer dokusu iyi gelişemiyor, alveoller gelişemiyor. Ya da çocuğun amniyon sıvısı normalden daha azsa, yani oligohidroamniyozsa, işte bundan dolayı akciğer alveolleri iyi gelişemiyorlar. Ya da çocuk fetal dönemde fetal solunum hareketleri yapamıyor. Ne olabilir? Mesela çocuğun anne karnındayken spinal kord lezyonu var. Bu yüzden solunum hareketi yapamıyor. İşte bunlarda da pulmoner hipoplazi ortaya çıkıyor ve alveol sayısı daha az oluyor. Başka şeyler de var. <clears throat> Mesela burada özellikle sürfaktanın yapımında etkili olan bazı ürünler var. Örneğin burada beta adrenerj, beta adrenerjik agonistler ya da hücresel siklik A M P, bunlar apoprotein sentezini arttırıyorlar. Yine fosfatidilkolin salgılanmasını arttırıyorlar. Bir de bazı şeyler var ki bunlar da e, fosfo, e, sürfaktan proteinlerinin ve fosfolipidlerin üretimini olumsuz yönde etkiliyorlar. Nedir bu? Mesela yüksek düzeyde insülin. Ne yazık ki sürfaktanın aleyhinde bir etkisi var. Ya da hiperglisemi, çok yüksek kan şekeri veya ketozis, yani kanda keton cisimliklerinin çok yüksek olması ya da androjenler. Bakın bunlar sürfaktan üzerine olumsuz etkisi var. İşte bundan dolayı diyabetik anne bebeklerinde Respiratuar distres sendromu çok daha yüksek oluyor. Neden? Çünkü diyabetik anne bebeklerinde annesinden bebeğe çok yüksek miktarda şeker geçiyor. Bu yüksek şeker, işte anlattım, sürfaktan oluşumunu üzerinde negatif etkisi var. Ayrıca erkek fetuslarda daha çok görülüyor. İşte niye? Çünkü erkek fetustaki androjenler biraz sürfaktan üzerinde olumsuz etkisi var. Evet, bu kadar yapısal, e, histolojik, e, biyokimyasal şeyden sonra biraz da anatomik olarak şeyden bahsetmek istiyorum, gelişinden bahsetmek istiyorum. Burada aslında pek çok konu var ama herhalde YDUS için en önemlisi şu. Bir kere herhalde şu, üç yaş, e, hava yolunun en dar kısmı neresi sorusu. üç yaşının altındaki çocuklarda hava yolunun en dar kısmı krikoid halkadır. Daha büyüklerde ve yetişkinlerde ise glottistir. üç yaşın altında hava yolunun en dar kısmı krikoid, daha büyüklerde ve yetişkinlerde glottistir. Bir diğer temel bilgi, gerçi bundan soru falan gelmez ama yani konuşmak lazım. Ee, akciğerin lobları biliyorsunuz, sağ akciğer üç loblu, sol akciğer iki lobludur. Sağ akciğerin üst lobu, orta lobu ve alt lobu vardır. Sağ akciğer toplam akciğer hacminin yüzde elli beşini oluşturur. Sol akciğer geri kalanını oluşturur. Sol akciğerin iki lobu vardır. Üst lob, alt lob. Üst lobun alt bölümünün adı linguladır. Bu lingula sağ akciğer orta loba benzer. Evet. Peki biraz da böyle sansasyonel bilgi vererek bu dersimizi bitirelim. Şimdi zamanında doğmuş term bir bebekte doğum sırasında yaklaşık yirmi beş milyon alveol var. Peki yetişkinde kaç tane var? Yetişkinde yaklaşık üç yüz milyon alveol var. Peki alveollerin büyümesi ne zaman tamamlanıyor veya sayısının artması? Şimdi alveollerin büyümesi yaşamın ilk iki yılında başlıyor. sekiz yaşında bitiyor. sekiz yaşından sonra alveol sayısında bir artış olmuyor. Ancak alveollerin boyutları artıyor. Nadiren çok yeni alveol gelişir sekiz yaşından sonra diyerek solun bu dersimizi bitiriyoruz. Bu podcast'imizi bitiriyoruz. Umarım sıkılmamışsınızdır. Görüşmek üzere.